112 Acil Sağlık ekipleri yaşamla ölüm arasındaki ince çizgide saliselerle yarışarak hasta ve yaralıların yardımına koşuyor. Gaziantep'te koronavirüs salgınıyla mücadelede en ön safta yer alan 112 Acil Sağlık ekipleri kentin çeşitli bölgelerindeki 58 noktada göreve hazır bekliyor.
Düztepe nokta Düztepe Mahallesi vaka çıkışı yapalım.
112 Komuta Kontrol Merkezi'ne gelen çağrıların ardından dakikalar içerisinde vakaya ulaşıyor. Her gün çok sayıda kişinin hayatına dokunan ekipler acil vakaları en kısa sürede hastaneye yetiştirmek için adeta canla başla çalışıyor.
Bağlantı bulunca. 52 70 binalar, 52 75 bina.
Acil tıp teknisyeni Ayşe Kartal hayatının 15 yılını ambulanslarda geçirdi. Mesleğimiz çok kutsal diyor.
Gerçekten mesleğim benim hayalimdi yani. Küçüklükten beri hemşire olmak istiyorum dedim ve sonra ATT, acil tıp teknisyenliği ile tanıştım. Ve bu benim aradığım meslek olduğunu anlamıştım ve bu tarafa yöneldim. Yani çok severek yapıyorum mesleğimi. Mesleğimiz aslında çok kutsal çünkü birilerinin yaşamına dokunuyorsunuz. Yani birinin eşini, evladını, birinin eşini ilk diğerinin evladını kurtarmış oluyorsunuz aslında. Birçok hayata tekrar mutluluk veriyorsunuz.
Ambulans şoförü Ahmet Akay ise hastaneye en kısa sürede gitmeleri gerektiğini vurguladı.
Hastaneye en kısa zamanda gitmemiz gerekiyor. Ama en çok yakındığımız nokta trafiğin yoğun olması. Yani yollar da dar. Ondan dolayı trafiğin yoğun olması bizim için.
Kendilerini en çok zorlayan şeyin trafik yoğunluğu olduğunu aktaran Akay sürücüleri empatiye davet ediyor.
Yol vermediğiniz ambulansta sizin de yakınlarınız olabilir. Bunu düşünerekten yol verirseniz ambulanslara daha iyi olur.
Mesleklerindeki en önemli kuralın sakinlik olduğunu dile getiren paramedik Ahmet Aydın ise hem hastaya hem de hasta yakınlarına gerekli desteği vermeleri gerektiğini paylaştı.
Mesleğimiz öncelikle sakin olmanız gerekiyor. Hem hastaya hem hasta yakınlarına gerekli desteği vermeniz gerekiyor. Siz sakin olmazsanız hasta yakını zaten ajite olduğu için yani işinizi zorlaştırırsınız. Öncelikle sakin olacaksınız. Gittiğiniz yerde de güler yüzle karşılaşmıyorsunuz. Her zaman hasta ve hasta yakınlarının en zor zamanlarına denk geliyorsunuz. Kendimizi hasta yakınlarının yerine koyuyoruz. O şekilde olay yerlerine giriyoruz işte.